Efendim anlatılır ki İstanbul'da bir deprem olmuş, ardından da veba salgını baş göstermişti. Padişah II. Bayezid, Cemal Halveti Hazretlerine gelerek, "Üstadım, hacca gitseniz de o mübarek yerlerde üzerimizdeki bu afetin kalkması için Allah'a dua etseniz" diye rica eder. Şeyh Efendi, padişahın bu ricasını kabul buyurarak hac hazırlıklarını tamamlayıp 40 dervişiyle yola çıkar. Henüz Üsküdar'a yeni gelmişlerdir ki veba salgınının durduğu haberini alırlar. Bu hadise karşısında Cemal Efendi tevazu göstererek duaların kabul olmamasına sebep bizmişiz. Bizim ayağımız şehirden çıkınca fukaranın duası da kabul olundu der. Sultan Bayezid, Cemal Halveti Hazretlerine gönderdiği haberde, "Üstadım, bu seferiniz vebadan kurtulmamız niyetiyleydi. Şimdi hastalık ortadan kalktı. İstanbul'a dönebilirsiniz" demişse de Cemal Halveti Hazretleri şöyle demiştir. "Sultanıma selamımı iletin. Madem ki hacca niyet ettik, bu hayırlı yolculuğa devam edelim."